Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yeşil Doğa programı ile yine karşınızdayız. Bu hafta Edirne'deyiz. Arkamda Osmanlı'nın muhteşem eserlerinden bir tanesi olan Selimiye Camisi'ni görüyorsunuz. Bunun gibi birçok eser var çünkü bir zamanlar Edirne Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehir. Ancak biz bunun üzerinde durmayacağız. Biz daha farklı bir şey yapacağız. Biz Trakya ismini veren milattan önce 1500 yılında burada yaşamış Trakların izini süreceğiz. Edirne bir zamanlar Osmanlı'ya başkentlik yapmış ama hiçbir zaman önemini yitirmemiş bir şehir. Osmanlı sultanları Tunca ve Meriç nehirlerinin kesiştiği bu güzel coğrafyayı dinlenme amaçlı kullanmış. Bu nedenle hanlar, hamamlar, saraylar, bahçeler inşa etmiş. Restorasyonuna başlanan Edirne Sarayı'nın Topkapı'dan daha büyük ve daha ihtişamlı olduğu söyleniyor. Edirne'ye yüzeysel baktığımızda Osmanlı ihtişamını görüyoruz. Aslında bu ihtişamın altında onlarca uygarlık yatıyor. Asya ve Afrika'dan gelenlerin Avrupa'ya geçmek için kullandığı bu coğrafya yüzyıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Trakya'daki ilk yerleşim izleri 750 bin yıl öncesine dayanıyor. Bu bölgede yaşayan tüm uygarlıkların izini sürmek çok zor. Ben Trakya'ya adını veren Trakların peşinden gitmeye karar verdim.
Trakya tarım ve maden anlamında çok zengin bir bölge. Bu yüzden yüzyıllar boyunca medeniyetlerin uğrak noktası olmuş. Eski Yunanlar bu verimli topraklara karanlık puslu ülke anlamına gelen Trakist ismini vermişler. Burada yaşayan topluluklara da Trak denmiş. Traklar savaşçı bir toplum. Çiftçiliği reddetmişler. Aşağılık bir iş olarak gördükleri için reddetmişler. Buradaki maden cevherini kullanarak özel silahlar yaptıkları için güçlü savaşçı olmuşlar ve Roma İmparatorluğu döneminde paralı asker olarak görev yapmışlar ama hiçbir zaman bir araya gelememişler. Bir araya gelemedikleri için arkalarında bir medeniyet bırakmamışlar, bir kalıntı bırakmamışlar. Sadece bu Trakya'da, Trakist denilen Trakya'da bıraktıkları şey dolmen denilen anıt mezarlar. Şimdi bu arazinin içinde o dolmenleri bulacağız ve size göstermeye çalışacağız. Bir zamanlar sayıları çok fazlaymış ama zamanla giderek azalmaya başlamış. Bazıları var olan bilinen dolmenler ama bazılarını da ilk defa biz ekrana taşıyacağız. Daha bugüne kadar kimse bunu görüntülememiş. Traklar çok kalabalık bir kabileymiş. Günümüzde Trakların yaklaşık olarak 36 boydan oluşan bir halk olduğu kabul ediliyor. O dönemde evler sazdan, tahtadan yapıldığından Traklardan günümüze fazla bir şey kalmamış. Traklardan günümüze kültürel anlamda sadece şef mezarları ve ana tanrıça kültünü yansıtan dolmenler gelebilmiş.
Bu su gelirken 1960'lara kadar kullanıldı değil mi?
3500 yıl önce Traklar tarafından yapılmış bu mezarlara bölge halkı kapaklı taş diyor. 200'e yakın dolmen varmış ama birçoğu insan eliyle yıkılmış. Şimdi sağlam kalmayı başarmış bir dolmeni görmeye gidiyoruz.
Ben 62 yaşındayım mesela, çocukluğumda buralarda geçti. Çoban, koyun güttük, sığır güttük. Ben bildim bileli bunlar vardır. Mesela o zaman yağmurlar yağarken çocukken kendimizi ıslamayalım diye onların içlerine girip korunuyorduk yağmurdan.
Ha, bu bölge halkı bunun dolmen olduğunu biliyor mu?
Dolman olarak bilmiyorduk o zaman onları. Biz o zaman onları kapaklı taş, kapaklı taş diyorduk.
Kapaklı taş. Ha.
Mesela üzerlerine konmuş bir taş, yani kapaklı taş dememiz o.
Kim yaptı falan nedir?
Hiç o zaman bir araştırmamız, tarihi eserini bir araştırmamız yok. Çocukluğumuz öyle geçti yani.
Şimdi bu gideceğimiz hiç dokunulmamış mı?
Hiç bu şimdi bütün dolmen mesela 5-6 tane dolmen var bizim burada. Dokunulmayan dolmenimiz de bu. Yani ufak tefek bunda da kasalar var da. Bunda diğerleri gibi değil yani, yıkıntısı falan yok.
Nerede hala görünmüyor?
Şu hemen ağaçların içinde işte.
Ha, dönelim. Evet.
Ağaçların içinde.
Açıkçası ne olduğunu bilmiyorum ama buraya bilim adamları çok dolaştığım için bana şöyle bir öğütte bulundular. Gittiğin yerlerde ne bulursan çek. Çünkü onlar endemik bir tür olabilir. Bizim bile haberimiz olmayabilir. Sen çok dolaşıyorsun. Ne görürsen çek dediler. İşte ilginç bir kertenkeleyle karşı karşıya ilk defa gördüm. Umarım iyi bir şeyler çıkar. Hakikaten endemik bir türse de çok sevinirim. En azından onun yaşadığını kanıtlamış oluruz. Ama belki de bu bölgede çok sık görülen bir kertenkele türü ama bilemiyorum ama üzeri pütürlü kadife gibi hakikaten çok güzel bir hayvan. Bize de iyi poz veriyor. Devamlı kimyasal kullanılan tarım alanları arasında biyolojik çeşitliliğin devam ettiğini görmek güzel. Bu bölgede bir zamanlar keçi yasaklanmış. Keçi yasaklandıktan sonra da dikenli çalılıklar ortaya çıkmaya başlamış. Traklardan kalma dolmenler de bu çalılıkların arasında bir yerde. Baktığın zaman sanki kaya gibi görünüyor fakat bir kaya bloğu, bir blok, bir blok, bir blok daha ve bunu da üstüne koymuşlar.
Evet, burada kapaklı kaya.
Bunu nasıl, bunu vinç kaldırabilir ancak?
Şimdi bunları yapım teknolojisi çok basit bir teknoloji. Çevresini toprak ile doldurup ahşap kızaklar üzerinden hayvanların çekmesiyle bu dikme blokların üzerine kapaklı kaya dediğimiz bu kapak kapatılmasıyla yapılmıştır.
Ha, bunun üstüne
Bunlar evet, sonra toprağı geri alıyorlar ve törenler yapılıyor.
sonra toprağa geri mi alıyorlar?
Öncelikle bu ana tanrıça kültüne ait mezar anıtıdır Traklardan kalma. Trakların kültürel öğelerinden kaya sunakları, dolmenler ve tümülüsleri günümüze kadar ulaşanlardan sayabiliriz. Şu andaki örnek ise hiç el değmemiş Trakya toprakları üzerinde nadir bir dolmen örneğidir.
Yani definecilerin talanına uğramamış.
Uğramamış. Ayrıca bunun bir diğer özelliği de iki oda bir dramos dediğimiz iki oda bir koridordan oluşan bir örnek olması. Bunun sayısı Trakya'da 3'ü 4'ü geçmez.
Ha, çok orijinal bir
Orijinal bir buluntu ve bu korunmasından ziyade tanıtılması gerekiyor.
korunması lazım.
Bir İngiltere Stonehenge sayesinde yüz binlerce turist çekmesine karşın biz bu dolmenleri burada varlığını yerel halk dahi bilmiyor. Ki biz bunu dünyaya, Türkiye'ye tanıtalım.
Traklar yeniden doğmaya inandıkları için cesetlerin çoğunu yakar ve küllerini urne denilen pişmiş topraktan yapılan ayaklı vazoda saklayarak toprak altına gömerlermiş. Vücut yandığında günahlardan arınır, yeni hayata hazır hale gelirmiş. Traklar bu dünyada yeniden doğuşa engel olmasından korkulan her objeden uzak dururlarmış. Traklardan günümüze maalesef bu dolmenlerden başka bir şey kalmamış. Bölgede bazı mezarlıklarda boyu 2 metreyi bulan dikili taşlar var. Bu taşların Traklardan kaldığı düşünülüyor. Ancak arkeolog Hakan Akıncı aynı fikirde değil.
Ufacık bir pusula ile bile yapmış olduğumuz yön tayininde başucu ve ayak ucu taşlarının kuzeydoğu, güneybatı Türkistan mezarlarına uygun olduğunu görmekteyiz. Bunlar 1345'li yıllarda Rumeli'ne Murat Hüdavendigar komutasındaki Türk akıncılarının ayak basmasıyla birlikte bölgenin fethinden 1361 yılındaki fethinden sonra buralara yerleştirilen Yörüklerin, Türkmenlerin mezarlarıdır. Sizin de örnek bunu biz söylüyoruz yaptığımız araştırmalarla.
Ya bunu siz mi söylüyorsunuz yok? Literatürde niye böyle bir şey var?
Literatürde Traklardan kalma menhir kültistik anıtlar olarak geçiyor. Lakin Traklar menhir kullanmamışlardır. Traklar biraz önce de gezdiğimiz dolmenleri ana tanrıça kültüne atfettikleri kaya anıtlarını, mezarları kullanmışlardır. Bunlar Tagar kültüründen Orta Asya'dan Türklerin Anadolu'ya, Anadolu'dan da Rumeli'ne ve Balkanlara taşıdığı kültürün neticesinde oluşmuş mezarlık alanlarıdır.
Türkmen ya da Trak mezarı hangi dönemden kalırsa kalsın en az 1500 yıllık mezar bunlar ve hala ayaktalar. Şimdi Edirne'ye 21 kilometre uzaklıktaki Sinanköy'e gidiyoruz. Sinanköy çok eski bir yerleşim yeri. Bizanslardan kalma kalesi ve manastır ile dikkat çekici bir yer. Manastır uzun bir zaman ağıl olarak kullanılmış. Çıkan bir yangınla tavandaki fresko süslemeler yok olmuş ama hala izlerini görmek mümkün.
Horasan harcı üzerine yapılan fresko ve 1, 2, 3 azizin hali içerisindeki başları gözüküyor.
Ha, görünüyordu.
Evet bakın.
Ya o kadar zaman harap şey yıpranmasına rağmen.
Aslında burası bu kadar çok yıpranmaması gerekiyordu. Fakat içeride çıkan yangından dolayı ısı ve is duvarları kaplıyor.
3500 yıl öncesinden Traklardan başladık, Bizans'a geçtik ve şimdi aynı alan içindeki Osmanlı yapılarını keşfedeceğiz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Hürrem Sultan adına Mimar Sinan'a yaptırılan su yollarını göreceğiz. Edirne, Tunca ve Meriç Nehri'nin kesiştiği noktada olmasına rağmen yıllarca temiz su sıkıntısı çekmiş. Mimar Sinan, hanlar, hamamlar, saraylar ve çeşmeler için temiz suyu kilometrelerce uzaktan tünel ve kemerlerden oluşan bir sistemle Edirne'ye taşımış. Sinan sıradan su yollarını bile birer anıta dönüştürmüş. 42 kilometrelik taşlı müsellim su hattını takip ederek Edirne'ye ilerliyoruz. Mimar Sinan tarafından yaptırılan su depolarının bir kısmı hala ayakta ve kullanılır durumda. Bu kuyularda toplanan su tünellerle Edirne'ye taşınmış. Vadiler ise su kemerleriyle aşılmış. Orman örtüsü kemeri kaplamış. Şu anda burada bir yerde bir kemer var. Ancak su kemeri var, onu bulamıyoruz. Çünkü insan girmediği zaman orman kendine bir doku oluşturuyor. İşte o dokunun içindeyiz. Kuş sesleri, muhteşem bir manzara. Ama biz geçmekte zorlanıyoruz. Biraz önce yılanın altından geçtik. Açıkçası hiç fark etmedik. O kadar iyi kamufle olmuş ki burada olacağı da aklıma gelmedi. Çünkü bu bölge o kadar çok tarımsal zirai ilaçlama yapılıyor ki yılanlara yaşama şansı bile vermiyor. Ama gördüğünüz gibi bu bölge zirai ilaçlamadan kurtulmuş bir bölge. Zaten ormanlık araziden, örtüden görüyorsunuz ve yaşamını sürdüren bir yılan cinsi. Belki de endemik bir tür, Trakya'ya özgü bir tür, bilemiyoruz. Bunların hep araştırılması lazım. İşte gördüğünüz gibi doğa hala yaşamını çok küçük bir alanda olsa sürdürmeye çalışıyor. Etraf tarım arazisi. Burada kendine güzel bir yuva bulmuş. Şimdi onu fazla rahatsız etmeden buradan uzaklaşacağız. Orman içinde birçok su kemeri var ama en ihtişamlısı Yedi Gözlü Su Kemeri. Bu su kemerinin gördüğünüz gibi üstü kapalı gibi görünüyor ama altında bir tünel var. Ve su yüksekliği de oldukça fazla. Edirne'ye buradan su taşınıyormuş. Kanuni Sultan Süleyman emretmiş, Mimar Sinan yapmış, güzel de yapmış ama biz koruyamamışız. Gördüğünüz gibi kemerin, tünelin üstünü koruyan katman yok olmuş, kırılmış, dökülmeye başlamış gördüğünüz gibi. Zaten otlar birikmiş, bu otlar da burayı parçalıyor. Oldukça güzel bir kemer.
Burayı yapabilmek için inanılmaz bir mühendislik gerekiyor. O suyu alacaksınız, buradan Edirne'ye taşıyacaksınız. Bir gram bile sağa sola taşırmayacaksınız. Buradan götürmeyi başarmışlar. Şimdi milyonlarca dolar harcıyoruz. Bu işi zor yapıyoruz. Bu su kemerleri çatak denilen vadilerden geçiyor. Bu vadilerde inanılmaz bir yaşam var. Biyolojik çeşitlilik var. Şu anda bu kemerin üstünde oturup kuş seslerini dinlemek muhteşem bir duygu. Hem yüksektesiniz hem de vadideki bin bir çeşit kuş sesini duyabiliyorsunuz. İnanılmaz bir manzara. Niye inanılmaz bir manzara? Çünkü bu ovalar tamamen çok verimli ovalar ve tarım arazileriyle dolu. Neredeyse korunmak isteyen bütün kuş türleri bu vadinin içinde toplanmış. O yüzden de inanılmaz bir coşku var. Onu dinlemek, biraz gözünüzü kapatıp su kemerin üstünde gözünüzü kapatıp şöyle 5-10 dakika o kuş sesini dinlemek bile insana çok iyi geliyor. Çünkü özlediğimiz bir duygu. Hemen hemen her zaman duyabileceğimiz bir ses de değil. Gerçekten doğanın bir senfonisini şu anda şu su kemerinin üstünden dinleme şansını elde ediyorum. Gerçekten muhteşem. Kaynağından çıkan su tüneller ve kemerler yardımıyla Edirne'ye kadar getirilmiş. Suyun toplanması için şehir içindeki belli bölgelere depolar yapılmış. Depolarda biriken su ise su terazileriyle şehre dağıtılmış. Şimdi bu mekanizma nasıl işliyor?
Şimdi bileşik kaplar prensibine göre işleyen su terazisi bir yolla yukarıdaki depoya ulaşan su daha sonra aşağıya inerek hem suyun frenlenmesi sağlanıyor hem de daha aşağıdaki bölgelerde üst katlara suyun çıkmasını sağlayan bir sistem meydana getiriyor.
Yani 45 kilometre öteden hızla geliyor. Buradan yukarı çıkıyor, dolup sonra tekrardan
Evet, 45 kilometre uzaktan gelen su daha önceki su maksim alanında toplanıyor. Oradan bölge bölge dağıtıldıktan sonra Buradaki su terazileriyle yakın çevreye dağıtılması sağlanıyor.
Dağıtılır.
Hem buradaki, evet, gönderiliyor.
Yani onun için de yükseklik kazanıyor, tekrar düşürülüp gönderiliyor. Ya böyle olunca ikinci katlara kadar su gidebiliyor.
Evet, yakın çevresinde bulunan yüksek katlara su taşınmış oluyor.
Üst depoya kadar mı çıkıyor?
Evet, buradaki kanallar vasıtasıyla yukarıdaki sepet dediğimiz bölümde su birikiyor ve aşağıya gönderilerek diğer
Kaç tane var Edirne'de böyle?
9 adet su terazisi bulunmakta.
9.
Şu anda günümüzde sadece 4 adet ayakta kalmıştır.
4 adet. Evet, bu haftalık da bu kadar. Trakya adını veren Trakların, M.Ö. 1500'de yaşamış Trakların izinde bir rota yaptık. Bu rota yaparken ben de çok ilginç şeyler yaşadım. Bu tarım arazilerinin içinde, bu kadar verimli topraklar içinde, bu kadar zirai ilaç kullanılmışken doğal hayatın yok olduğunu düşünmüştüm. Ama bazı vadilere girdiğimizde doğal hayatın hala devam ettiğini gördük. Gerçekten umutlandırıcı bir manzara, yok olmamışlar. Küçük de olsa küçük bağlarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu gördüğünüz topraklar bir zaman ormanlarla kaplıymış. Bu küçük bağlardan binlercesi varmış ama artık kalmamış. Bunu yapan da biziz. En azından var olanı koruma çabası içinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Haftaya bir başka yerde, bir başka hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.